Gizli pencereyi niye kullanıyorsun?
Evet abi, verilerimin çalınmaması için gizli pencere kullanıyorum. Elmaya götürmeyin de diyebilirsin abi.
Aynen. <laughs> Ya müthiş geri vites ki.
Ee, hayır.
Adamda altı vites var, altısı da geri ya. İnsan kırıldığı zaman diğer şeyler çok kıramıyor insanı. Bu kullanmış.
<laughs> Yok.
<laughs> Böyle bakıyor bana.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün teknoloji konuşacağız.
Konuşalım. Başka ne konuşuyoruz ki bu hayatta?
Zaten evet, günlük hayatımızın büyük bir parçası. Sever misin teknoloji?
Çok severim.
En sevdiğin teknolojik alet nedir?
Bilgisayar herhalde ya. Çocukluğumdan beri bilgisayar manyağıydım. Ben bilgisayar mühendisi falan olmak istiyordum. Sandığım kadar <laughs> zeki zeki değilmişim.
Sonra ne oldu diye soracağım.
Yok, sonra saptı ya. Yazıya mazıya kaydım falan. Bayağı ben daha ortaokulda falan. Ben en çok şeye tutuluyordum ya, bu klavyenin tıkır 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 yazma sesine. Annem çalışıyorken falan iş yerine gidiyordum bazen. Orada o klavyenin sesi beni çok cezbediyordu. Bilgisayarın kendisinden çok. Hep klavye diye bilgisayar istiyordum. Yıllarca istedim. Çok istedim. Sonra yıllar geçti falan. Neyse yani aslında benim birazcık düşkünlüğüm klavyeymiş. Çok uzatmayalım. Ama teknolojide aram bayağı, çok severim teknolojiyi. Teknoloji fetişiyim diyebilirim. Ya teknolojik bir alet gelsin, onun kutusunu mesela o açma heyecanı içinden bak yemin ediyorum tüy toplama makinesi bile çık çıkıyor mesela, böyle pilli dandik çin işi bir şey. O kutuyu açarken ben heyecanlanıyorum. Sanki daha böyle bir şey vaat ediyormuş gibi geliyor bana. Çok ciddiyim.
Tek, takip ediyor musun son gelişmeleri peki? Yapay zekalar falan.
Ediyorum. Yetişmeye de çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum.
<laughs> Ne düşünüyorsun peki yapay zeka işlerimizi?
Yapay zeka ile alakalı patlayacak bir yerde. O böyle gitmez.
Telefonumuz yüzde yüz şarj olduğunda fişten çekmemek cihaza zarar verir.
Evet, bunu şimdi bizim kuşaktan ya da işte şu an senin böyle böyle bir inanç var mı ya?
Var abi.
Mesela yüzde yüz doldu.
Tamam.
Şey diyor musun, ben telefonu çıkartayım şarjdan.
Diyorum abi.
Zarar verir. Gerçekten mi?
Ya zarar verir demiyorum da yani çıkartayım artık daha yüzde yüz burada olmasın.
Hayır, kullanmak için değil Şahan. Yani kullanmasana çıkartıyorsun.
Çıkartıyorum.
Tamam. Sende var mı böyle bir şey?
Yok, ben gelişi güzel takıyorum çıkarıyorum.
Abi bu eski şeylerle dayanan bir şey. Bu lityum iyon pillerden önceki S G H altı yüz yirmi sekizler falan vardı ya, Ericsson'lar değil mi? Onlar lityum iyon muydu? Değildi herhalde. Onlarda öyle bir şey vardı hani, değil mi? Pil hücrelerine zarar veriyor falan. Full doldurma. Sen de dinle.
Tam bitmeden şarj etme falan gibi şeyler vardı.
Tam bitmeden, hatta şarj da değildi. Şarj da o zaman daha çok ya.
Sonradan.
Ama şu anki pillerde öyle bir şey tabii ki yok yani. Bir sonrakine geçelim.
Evet, yapay zekadan bataryaya, bataryalardan da <laughs> günümüzün vazgeçilmezi Instagram'a geçiş yapıyoruz.
Evet, Allah kahretsin.
<laughs> Roller coaster bu işte. <laughs> Instagram'da profilinize bakanları gösteren uygulamalar doğruyu söylüyor.
Kullanan var mı bunu? Bu kullanmış.
Ben kullanmıyorum abi.
<laughs> Yok.
<laughs> Böyle bakıyor bana.
<laughs> O ne?
Kullandın mı?
Yok abi, hiç kullanmıyorum. Ama çok merak ettiğim bir kişi falan olursa belki herkes bir kullansam mı diye bence tereddüt etmiştir hayatında. Bir baksam mı diye.
Onu yaşıyorsun değil mi?
Tabii.
Peki bu uygulamalara dair sende bilgi var mı?
Var.
Var, nasıl var?
Yalan.
Değil mi?
Yapanı tanıyorum ben bu uygulamayı.
Ne diyorsun?
Yemin ediyorum.
Konuşsana.
Hatta iki üç tane yapan vardı. Üçünü de tanıyorum. Nasıl yaptıklarını biliyorum. Tahmin, iyimser tahminlerle çalışıyor yani. Kimse kimsenin ya işte D M'leştiğin, fotoğrafını beğendiğin, seni beğenen, e, yorum yapan falan son dönemdeki etkileşimlerine bakarak iyimser tahminlerde bulunuyor.
Nasıl? Ha.
Profiline bunlar bakmış olabilir yani onun doğrusu.
O zaman merak ettiğin stalkerların hiçbirini bulamıyor o zaman. <clears throat> Stalker yorum yazmıyor, mesaj atmıyor.
Yok yani bunu bilmeyen insanlar aslında şey,
Sen iyisin. Kimse yakalamıyor seni o zaman.
Ben bakmıyorum ki.
<laughs>
Vakit kaybı olduğunu düşünüyorum ben. Bu kadar Instagram'la kafayı bozmuş insanlar çok para verdi bunlara.
Çok saçma ya.
İşte flörtlerine, kim beni stalkluyorları anlamak için.
Ha.
Bu arada şey değil, yüzde yüz gerçek değil değil. O tahminler aralarda tutuyor da tahmin.
İyi de o tahminleri sen de yapabilirsin sıradan bir kullanıcı olarak zaten.
Abi yazılım zaten bunu arka tarafta o tahmini.
Ha.
Belli parametreler tanımlanıyor. Bildiğim kadarıyla söylüyorum, yanlış olabilir. <laughs> İzleyen yazılımcı <laughs> takipçilerimiz yorumlara yazsın. Yani datayı yorumlayıp bir şey çıkarmaya çalışıyor ortaya ama çok fazla motivasyonu çok yüksek kullanıcı için.
Tabii tabii.
O yüzden bayağı ayda sekiz on milyon dolar ciroları vardı bu app'lerin.
Gerçekten mi?
Evet abi, globalde.
Ha bir de bunlar zararlı uygulamalar değil mi telefon aslında?
Enayi parası.
Vallahi Apple yasaklayana kadar bayağı ekmeğini yediler.
Değil mi?
Evet, sonra
Android'dekiler iyice çakıyordur telefonu zaten.
ucu bucağı açık.
Enayi parası diyor.
Öyle benim
Şey var bir de ya Instagram'da seni takip ettiğin, seni takip etmeyen, takipten çıkan vesaire vesaire.
Hmm. Onu Instagram veriyor zaten o datayı sana.
Veriyor mu?
Evet. Abi Instagram'ın açık A P I'yi var.
Ha.
Biraz yazılım bilen herkes Instagram'ın izin verdiği ölçülerde bütün verileri kullanabilip kendi ürününü oluşturabiliyor zaten.
Ha iyi.
Hemen şimdi öğreneceğim abi.
Aynen aynen sen buradan yürürsün.
Kim engellemiş, kim engellememiş direkt çıkarmam lazım.
Ha burada buradan yürürsün aynen.
Tek tek arayıp engelledin mi beni?
Bir sonrakine geçelim.
Chrome'da gizli pencere açınca kimse hangi sitelere girdiğinizi göremez.
Ben bunu tam kavrayamadım şimdi. Senin bilgisayarından oturan biri göremiyor. Geçmiş kaydı falan tutulmuyor çünkü değil mi? <clears throat> Ama buradaki dediği kimse kim? Yani bilgilerin hani Google falan mı gö- görebilir? Bunu, bunu mu kastediyor? Sen anlıyorsun.
Güya Google'da görmüyor.
Google'ın da mı görmediği söyleniyor?
Öyle bir iddiası var. Google'ın kendi iddiası canım.
Lan bu da inan.
Bu burada gizli tarayıcıda olan biteni kimse göremez diyor.
Net yalan abi.
Mümkün değil ki ya böyle bir şey. E, sen çok ilgilendin bununla ha?
Net yalan abi. Kesin görüyordur yani.
Yalan değil mi?
İmkanı yok.
Kullanıyorsun değil mi gizli pencere?
Tabii abi hepimiz kullanıyoruz.
<laughs> Bak sen sürekli yancı arıyorsun ha. Sürekli pislik yapıyorsun, başkalarını da katıyorsun içine. Ben sana soruyorum yani. Bir, sen bir bireysin, özgür bir bireysin.
Tamam.
Evet, gizli pencereyi niye kullanıyorsun?
Evet abi verilerimin çalınmaması için gizli pencere kullanıyorum.
<laughs> Sen, sen gizli pencere kullanıyor musun? Hangimiz izlemiyoruz ki?
<laughs> Öyle verilerimin çalınmaması için diyor.
<laughs>
Bahsettiği veri de şu. Yani değil mi? O görüntü.
Olsun abi o da bir veri.
O kamera.
Videosu değil mi?
Abi aynen.
Webcam'den yakaladım.
Eskiden gizli pencere yokken ben sana anlatayım. E, gizli pencereyi kendin üretiyordun. Yani mesela dediğin gibi e, kültürlenmek için dolaştın mesela.
Tamam.
Sonra gidiyordun ki benim kültürlendiğim bende kalsın. Ben başkalarına o bilgileri satarım. Kimse görmesin. Gidiyordun geçmişi sil diyordun mesela. Ya da işte <laughs> hoşuna gitti. Bugünü sil, dünü sil falan.
Bu özelliği bilmiyor muydun sen?
Manuel yok biliyorum abi de Allah'tan gizli sekmeyi inşaat etmişler. İnşaat etmişler diyorum.
<laughs> Gizli sekme, yeni sekme değil mi?
Adamda günlük sınırlı bir şey var, tamam mı? Kapasite var. Konuştukça o kapasite gittikçe aşağı iniyor. Ne kadar konuşturursan o kadar daha böyle ilk insana doğru gidiyoruz beraber. Ben de gidiyorum ama seninle.
Yanımdakini de beraber çekiyorum abi.
Çekiyorsun aynen. O, ama o gelmiyor. Neyse. Tunca sen kullanıyor musun gizli sekme? Ya siktir git ya.
Yok, ben hiç uğraşmıyorum bile ya. Yani gerek yok ki.
Uğraşmadın. Evet.
<clears throat> Uğraşmıyorum derken yok, gizli sekme açma <laughs> gibi bir kaygım yok.
Peki. Yani komple bıraktım.
Çünkü gizleyeceğim bir şey yok.
Bravo.
Söyleyeceklerim şimdi bu kadar.
Güzel güzel.
Ee, burada bu arada tamamen her şeyini gizlemek isteyen izleyicilerimize öneride bulunabilir.
Aa tabii yani öyle browserlar var. Tor kullanabilirler.
<laughs> Bu da biliyor bak şimdi.
Tor, bu bayağı profesyonel çıktı. Arkadan <laughs> diye bir ses geldi. Burundan gülenlerden bu ya. Tor mu kullanıyorsun?
Yok, kullanmıyorum da böyle direkt anlık. Ben biliyorum ya deyip bunu kullanın diye tavsiye etmene güldüm.
Ya Tor kullanan adamlar şeyler için kullanıyor daha çok. Gerçekten veri gizliliği için kullanıyorlar. Hani deep web falan değil mi? Dark web. Hangisi doğru? İkisi de doğru.
Dark galiba, Deep'te deniyor olabilir de.
Dark web. Dark web için. E,
Ben oraları ilk bu Bitcoin bu kadar meşhur değilken Bitcoin alıp satmak için kullanıldığını biliyordum ama sonradan daha çok daha tehlikeli.
kripto için. Ha. Tabii tabii.
Yani Dark Web'in de dark tarafı varmış.
Çok. Tabii tabii tabii. Ya Tor onun için kullanılıyor daha çok.
Dark'ın dark'ı tehlikeli.
Aynen.
Neyse, Chrome'da gizli pencere açtıklarında ümitlenmesin kimse.
Ya şurada ne yazıyorsa onu, onu yaşıyoruz ya.
<laughs> Yine bataryaya dönüyoruz.
Kısmet neyse artık.
Telefon şarjdayken kullanılmaz.
Ya ben hani hayatım boyunca şimdi hani işte evlendim falan filan, ondan sonra evden ayrıldım. Ya bu telefon yüzde yüz şarj olunca fişten çek ve şarjdayken kullanma. Babamın hani sürekli maruz kaldığım bir şeydi ve hani çok bana şey yapmıyordu çünkü zaten kendi odama ama kendi telefonunu mesela hemen çeker babam. Haklılık payı var mı? Kendince haklılık payı var. Ama kendince. Hani şarjdayken <laughs> kullanmamak falan. Ama bunların hiçbirinin zararı yok tabii ki. Ha bir tek şöyle bir şey var. Mesela Renan telefonunda olmuştu. Abi iPhone gece şarjda bırakıyoruz. Birlikte bırakalım. Hadi iPhone'u şarjda bırakalım dedik yani, öyle bırakıyoruz.
Karar alınmış.
Bıraktık. Telefon şarjda kalmış kısacası. Sabah şarj devresinde bir şey yanmış. Voltaj değişiminden. Ama gün içinde de olabilirdi ama geceleri daha çok oluyor voltaj şeyleri oynaması. Neyse Apple'a falan götürdük. Diyorlar ki ne diyorlar? Biz hani bunu değiştiremiyoruz. Sadece şey yapabiliriz. Yeni telefon satabiliriz size. Şu kadar da indirim yapabiliriz. Telefonu öldürdüler. Dedim şurada bir tane telefoncu var bildiğim, oraya götürelim. Adam o kadar cüzi bir miktara, o kadar küçük bir devreymiş ki o. Değiştirdi ki buradan hani herkesin kulağına küpe olsun. Telefonunuz bozulduğu zaman şu an dıtlanacak yere götürmeyin. Apple'a götürmeyin. Apple'a götürmeyin telefonu. Allah kahretsin. Aynen dudaklarımla.
Elmaya götürmeyin. Ne diyebilirsin abi?
Aynen. <laughs> Tunca gitti. Elmaya götürmeyin.
Gelinin kafasına elma atıyor.
Bir de yüksekten söylüyor ya.
<laughs>
Neyse kısacası öyle. Yani bir tek gece bırakılmasında öyle bir sakınca olabilir. Voltaj oynamalarından dolayı. Onun dışında da öyle telefon şarjdayken kullanılmaz falan. Böyle bir saçmalık yok.
Bu şar...
Sen yani kullanıyor musun şarjdayken?
Ben çok ısınıyor diye kullanmıyorum abi.
Ha, ısınıyor evet doğru.
Buna ben de inanıyorum aslında.
Vallahi.
Şöyle inanıyorum. Anksiyete yani bunu yapan şey.
Hmm.
Telefon ısınıyor ya, o fiziksel olarak ısınmayı hissedince ulan acaba mı falan.
Ya o başka abi ama yani ısınıyorken diye kullanmamak başka bir şey. Ee, pil hücreleri doluyorken sen kullanma zarar verirsin. Anlayışı başka bir şey. Bunda o var.
Eyvallah. Şundan geliyor olabilir belki. Şarjdayken elektrik alıyor, o telefonun radyasyonu beni daha fazla etkiliyor olabilir mi bilmiyorum.
Ya oho ya oraları düşünürsek yaşayamayız ya.
Komple bırakalım telefonu zaten.
Boş ver siktir et.
Evet, bir sonrakine geçiyorum. Google bizi dinliyor. Konuştuğumuz şey...
Reklamın çıkması.
<laughs> İkinci kelimede fark ettim. Google bizi dinliyor.
Dinliyor. Bu konuyla ilgili tabii ki dinliyor.
Dinliyor mu?
Yani şöyle Google bizi dinliyor değil yani. Kişisel olarak bize bir hedef alış durumu yok. Aynen Google'dan şu an biz dinliyormuş değil mi? Ah siktir yakalandık.
Tabii ki sen daha iyi biliyorsundur onu anlatırsan. Yazılım konusunda daha hakimsin.
Abi estağfurullah.
Nasıl dinliyor Google bizi?
Yazılımla değil de yani bu tamamen marketing çabası aslında Google'ın. Yani
Aradan çekiyor aslında kelimeleri değil mi? Belli kelimeleri aradan çekerek çalışıyor.
evet. Zaten çerezlerle yaptığı şey bu, sese gelene kadar e, internette arattığınız her kelimenin karşılığı size reklam olarak geri çıkıyor zaten.
He gerçi.
Ve bunu senelerdir öğrenen bir bilgisayar var.
E yani.
Linda. Bu arada enteresan bir bilgi, bunu daha önce konuşmuştuk. Google Maps'ten mesela işte bir kadının o konum arkada açık ya, eczaneye gidiş sıklığı, işte bara gitmesi, dating app kullanması vesaire falan, bunları takip ederek üst üste bir kadının eczaneden tahmini olarak ne zaman ertesi gün hapı ya da hamilelik testi alabileceğini bilebiliyor Google yani ve bunu o kişiden daha iyi biliyor.
Hı hı. Süper. Kesinlikle. Evet. Tabii tabii. Bunlar beni heyecanlandırıyor mesela.
Ne zaman?
Tamam yani bir birey olarak rahatsız ediyor ama diğer yandan da bunlar çok güzel matematiksel sistemler. O yüzden aşırı hoşuma gidiyor bir yandan. Ama tabii çok korkutucu bir tarafı da var.
E, psikopatlık gibi yani bu şey ütopik diziler vardı ya böyle hani kameradan herkes takip ediliyor biliyor, yüz tanıma sistemleri falan.
Hmm.
Oraya doğru gidiyoruz artık.
Tabii.
İllegal bir şey yapılamayacak ya da.
Şey deniyor ya, bir süre sonra elde ettikleri sağlık verileriyle bu akıllı saatler, o bu vesaire, sağlık sisteminin ve sağlık çalışma düzeninin dünyada da tamamen değişeceği söyleniyor. Belki hastanelere ihtiyaç duymayacağımız, belki yaşayacağımız bir hastalığın bize daha önceden haber verilip önleminin alınması, yani böyle büyük reformların yaşanacağı söyleniyor sağlık sisteminde de.
Abi beş G teknolojisi tehlikeli. Covid'i öyle...
Ya ne tantana başlatmışlardı bununla alakalı Covid yayıldığında, beş G baz istasyonları kuruluyor, onlarla yayılıyor falan diye.
Ben çok okuyorum.
Sen seviyor musun komplo teorilerini?
Çip taktılar abi bize.
Siz derken?
İşte BioNTech vuranlara.
Ha, sen aşı oldun mu?
Oldu mu abi?
Nasıl hissettiriyor çip?
Abi hayatta hiçbir değişiklik olmadı ya. Birazcık böyle bir skill mikil bir şey yükleselerdi bari iyi olurdu yani. Çipi de boşa takmışlar gibi hissediyorum.
Karışık konu.
İ- İnanıyor musun çip, çip olayına?
Yok abi inanmıyorum ya, işin makarası da.
Aşı masum muydu yani?
Yani şimdi yok abi şimdi masum da yani çok bir anlık çıktı yani.
Biraz sorguladıkça hemen boşluğa düşüyor. Evet.
altı ayda falan yaptılar. Diyorlar ya aşının iki yıl falan sürmesi lazım, dört yıl denek menek yani altı ayda yaptılar ama ne kadar sağlıklı yaptılar.
Ha.
Bastık gittik bilmiyoruz ama.
Yani sıkıntı yok ya.
Ne koydular içine bilmiyoruz.
Sen oldun mu?
Oldum.
Herkes oldu mu acaba ya? Şimdiden bakınca olsak olur muyduk bir daha olsa?
Şimdi olmam.
Kimse olmaz mı? Hı? Olmadın mı? Ben de olmazdım yani şu an. Ama işte bizim biraz da mecburiydi yani. Aren yoldaydı falan. Mecbur olduk yani. Olmamak, Covid olmama ama olduk gene de yani ona rağmen.
Enteresan bir konu ya. Çok şeye açık yani.
Ha. Evet evet ama beş G'den koptuk.
Konspirasiye çok.
beş G bilmiyorum bana çok komik geliyor ya. Var mı bunun bir temeli acaba? beş G istasyonlarının
Bence bence var, yaydığı frekansla alakalı bir şey olduğu söyleniyor.
ha, frekansla alakalı.
Frekansın sıklığı mı artık neyse onun ölçü birimi. Onunla alakalı olduğu söyleniyor.
Evet.
Hatta bu sokak köpeklerinin saldırganlığının falan filan. Yani o baz istasyonlarıyla sinyal gönderip beyni yakıyorlar köpeklerin gibi teoriler de var yani.
Aslında olabilir. Olabilir. Tesla'nın da galiba değil mi? Frekansın her şey olduğunu. Yani dünyadaki her şeyin frekansla ilgili olduğunu söylüyor.
Evet, evet. Islanan telefonu pirince yatırmak.
Bence işe yarıyor.
Bence de kesinlikle yani.
Bence net herkes bunu yapsın.
Ben denedim.
Herkes kafa sallıyor, müthiş. Çalışan telefonlar var öyle ya. Yani denedik oldu, çalıştı yani. Değil mi? Alıyor abi rutubetini. Ben de yaptım, çalıştı yani. Benim kardeşim adam ce- cebinde cep telefonu denize girdi ya. Unutmuş deniz şortunda.
Yani bu
Ben de yatırdım bir defa pirince, sabredemedim iki saat.
çıkardın sonra çalışmadı.
Erken çıkardım. Baktım açılmadı, bir daha geri koydum.
Oğlum paketi okusaydın ya, yazıyor arkasında ne kadar.
<laughs> iPhone'unuzu erken çıkardım.
Ha, aynen aynen yazıyor. Aynen al dente için şu kadar.
Daha yüksek megapiksel daha iyi fotoğraf demek.
Sence?
Bu doğru değil mi abi?
Neden doğru? Megapiksel nedir? Onu açıklar mısın bize?
Lens kalitesi değil mi? Yani bilmiyorum, sallıyorum şu an.
İşte niye inandın ki buna? Bak bilmiyorsun ne olduğunu.
Yani ne kadar yüksekse o kadar iyidir gibi geliyor yani.
Her şey böyle mi senin için?
Yok abi her şey böyle değil de genel olarak hayat böyle.
Yani nicelik mi nitelik mi?
Abi şimdi sen bana öyle sorular soruyorsun ki ben hangisini cevap vereyim? <laughs> Yani nitelik daha önemli de her zaman da nicelik de önemli yani.
Bu konuyu uzmanı açıklasın bence. Hocam <laughs>
<laughs> Ben her, her bokun uzmanı. Bence e, daha yüksek megapiksel görüntü kalitesi açısından teknik anlamda daha iyi fotoğraf denilebilir. Ama iyi fotoğraf her zaman yüksek megapiksel midir? Bence hayır.
nasıl oluyor tam olarak? Buyurun.
İyi, iyi kadrajı iyi fotoğraftır. Netlik için yüksek megapiksel.
Ya bana bana böyle san, sanatsal Zeki Demirkubuz'la yanında iyi kadraj iyi fotoğraftır. Hayır, bu kaliteli fotoğraf için. Kadrajı geçtik yani. Lens kalitesi, megapiksel bunlar nedir? Ne fark var arasında? Şu arkadaşa anlatır mısın? Şahane anlatır gibi.
Öğrenmek istiyorum da.
Şafak öğret bakayım abi.
Yüksek megapiksel bildiğim kadarıyla fotoğraf kalitesini daha da arttıran bir şey. Ama başlıca tek başına en büyük etken değil.
Ama ama şöyle oluyor. Dandik Çin telefonları. Adam diyor ki yüz megapiksel. Bir tane iyi bir telefon on beş megapiksel daha iyi fotoğraf çekiyor. Değil mi? Demek ki böyle bir doğru orantı yok.
Orada da yazılım devreye giriyor mesela.
Yazılım daha iyi fotoğraf olmasını mı sağlıyor?
Hayır. İkisinin arasındaki farktan bahsediyorum. Mesela telefonun iyi çalışması için belirleyici unsur RAM'in artması değil aslında, yazılım kalitesi.
Aha.
Bu fotoğrafta da öyle. Megapikselin artması değil, kullanılan lensin iyi olması.
Bravo, doğru. Doğru cevap verdi değil mi? Devam edebilir mi işe? <laughs> Tamam, devam ediyorsun.
Bir hata değil.
İ- İşin son günü oluyordu neredeyse.
<laughs> Yani bunlara inanma kardeşim. Telefonu şarjda bırakabilirsin, problem yok, patlamaz. Daha yüksek megapiksel yazıyor diye inanıp alma. Sen ne kadar... Ya nasıl oluyor böyle? Hiç mi araştırmıyorsun bunları ya?
Elinde satılık köprü var.
Abi ben şey yapacağım.
<laughs> yüz megapiksel alır mısın?
İki tane. <laughs> Üç tane hatta var.
Telefonu on saat şarjda bırakacağım, video çekeceğim abi sana böyle patlamıyormuş abi diye.
Bir de patlıyormuş lan telefon.
<laughs> Bam diye.
Ben sorumluluk almam.
Yok abi bana yap diyorsun, ben artık
Evde denemeyin diyelim de abi bir tane ne bileyim şimdi telefonun bataryasını yan sanayiyle değiştirtmiş bir arkadaş.
Aa yok onlar...
Ha bir şey olmuyormuş falan diye şarjda böyle.
Ama onlar da sorun yok.
sokup sokup çıkartıyor böyle.
Onlar önce şişiyor.
Değil mi?
Zaten tabii şiştiği zaman zaten.
Önce kapak aralanıyor bir.
Tabii tabii ben buradayım diyor. Çıkmaya çalışıyor batarya içeriden.
O esnada kullanılmaması kulağa şarjdayken.
Kullanabilirsin, hiçbir şey olmaz.
Ben karışmıyorum. <laughs>
Hiç, hiç sıkıntı olmaz. Patlasa da küçük patlıyor, bir şey olmuyor.
Kulak memesini alır götürür ha.
Şaka yapar gibi.
Abi gıdıklar ya. Bir şey olmaz.
Cep telefonlarında sinyal barının full olması daha güçlü bağlantı anlamına.
Doğan, ne diyorsun bu konuda?
Ben böyle olduğunu düşünüyorum default olarak.
Ha, ben de öyle düşünüyordum da o şeymiş. Yani yanlış bir şey söylemiyorum da baz istasyonuna yakınlığıyla alakalı bir şey daha çok. Hani full çekiyor eyvallah ama o baz istasyonu zayıfsa, o baz istasyonuna bağlı çok kişi varsa çekim kalitesi düşebiliyormuş.
Evet.
Aynı Wi-Fi gibi mesela. Wi-Fi full çekiyor ama on kişi dizil modemin etrafına sayfa görüntüleme hızın düşüyor.
Bu Türk Telekom'un her karşılama cümlesi bu ya. Ben evde o kadar uzun seneler internet sıkıntısı çektim ki arıyorum.
Ne o?
İnternetçiler baz istasyonu demiyor da kaynağı olan uzaklıktan falan filan diyorlar.
Onu mu diyorlardı?
Evet.
Çok saçma oluyorlar.
Uzağa ne yapalım ya, evi taşıyalım daha iyi internet için.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bizim sokağa fiber yeni geldi bu arada. O yüzden yok.
Var mı sende?
İşte yeni geldi, daha bağlatmadık.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Çok yeni. O kadar yeni.
<laughs> Tokat'ta yaşıyor da. <clears throat> Her gün, her çekime geliyor buraya Tokat'tan ya. Lan eskiden şeyler vardı ya, bilgisayarlar ilk çıktığında çağrı merkezlerini böyle arama hikayeleri. Özellikle Amerika'da falan gerçekleşiyordu. Kadının biri aramış, basıyorum basıyorum açılmıyor bilgisayar. Zar surt meğer kablo takılı değilmiş. İşte yok bu kahve tutacağına kahveyi koyuyorum ama durmuyor. C D ROM'u kahve tutacağı zannediyormuş bilgisayarın yanında falan. Böyle salak salak şeyler vardı. Neyse görüşürüz.
<laughs> O da hoşça kal.
<laughs> Daha çok bilgiye yöneldiğimiz bu programda herkesin dimağının açılması en büyük hedefimiz. Özellikle e, Şahan gibi güzel kardeşlerimizin bizden geçti artık ya. Benim umurumda değil, full çekiyormuş, beş G hücrelerime dürtüyormuş falan.
Bir yerden sonra o kırılıyor değil mi?
Ya kır, ben kırılıyorum çünkü. Artık <laughs> insan kırıldığı zaman diğer şeyler çok kıramıyor insanı. Bunu da alta bir yere bak güzel.
Bunu da alıyorum abi not.
Not al. Al şu kalemi, şu kalemle yaz oraya bir.
Bunu da alıyorum.
Tamam.
Tamam.
O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>